Hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Arapça harflerle burada devam ediyorum. Birkaç tane hatırlatma yapacağım. Şimdi burada bilmeniz gereken nokta, kendinden sonrakine birleşmeyen harflerimiz var. Bu harfler bu şekilde baktığınız zaman altı tane. İlk harfimiz hatırlayacağınız gibi nedir? Elif harfi. Kendi yazılışta kendisinden sonrakine birleşmez. Üç yazılışta aynı ve hemze olabiliyor da bu şekilde. Buna da dikkat ediyorsunuz. Diğer harfimiz Dal harfi. Geldik. Dal da kendisinden sonrakine birleşmiyor. Öncekine birleşiyor. Bakın bu şekil birleşiyor. Sonrakine birleşmiyor. Diğer harfimiz Zel harfi. Bu şekil. Şöyle de bakıyoruz. Başta, ortada, sonda. Sonrakine bu tarafa birleşmiyor. Ra harfi. Şöyle geldik. Yine böyle baktık. Sonrakine bu tarafa birleşmiyor. Kuyrukları buradan yapıyoruz. Yine Z harfi geldik. Bakın. Z harfi kendinden sonra yine yine birleşmiyor. Kendinden öncekine birleşiyor. Bu Ra'ydı. Bu Z'ydi. Bu Dal'dı. Bu da Zel'di. Harflerimizi bu şekilde hatırlıyoruz. Dikkat ediyoruz. Kendisinden sonrakine birleşmeyen harflerimiz var. Şimdi diğer bir nokta, e, nokta detaylarımız var. Mesela altta bir nokta, üstte bir nokta. Bakın altta bir nokta, altta bir nokta dediğimizde bu ne oluyor? B harfi. Altta bir nokta, dikkat ediyoruz. Üstte bir nokta olduğu zaman yine bakıyoruz. Bir nokta ne oluyor? Nun harfi. Üstte iki nokta. Bakın dikkat ediyoruz. Üstte iki nokta ne oluyor? T harfi. Bakın altta iki nokta. Bununla yazılışta bunu kullanacağız. Altta iki nokta Y harfi oluyor. Yine altta iki nokta. Evet, bu şekil baktık. Şimdi şuna bakıyoruz. Aynı yazılış. Şurada bir nokta var, üstte iki nokta var. Ama burada tek farkı şu şekilde yazdığımızda böyle olsaydı, mesela şu nokta burada olsaydı şu şekil nun olurdu. Ama şöyle kafa koyduk. Bu şekilde yazdığımızda da F oldu. Buna dikkat ediyoruz. Eğer bu şekilde yine yaptık, bu şekilde yapsaydık T olurdu. Ama kafasına şöyle daire çizdik. Bu şekil koyduk. Kaf oldu. Yine şu üçlü, üç nokta. Bir de şöyle üç nokta. Bakın şöyle çentik var.
yaptığımız zaman, üç nokta koyduğumuz zaman bu şın oldu. Şöyle üç nokta, üç nokta olduğu zaman üstte üç nokta ne oldu? T oldu. Peltek T. Şu da kapalı T. Bu, bu şekilde yazılıyor. T'nin bir yazım şekli ve okuduğumuz zaman da durar, eğer durarsak burada T diye okunuyor. Şimdi diğer bir konumuz kalın harflerimiz. Kalın harflerimiz on tanedir. Şimdi okunuşlarda göreceğiz. Mesela A ve E sesi var. I ve İ sesi var. U ve Ü sesi var. Türkçe'de hatırlıyorsunuz. Bunlar kalın ünlüler, ince ünlüler diye bu şekil ayırıyorduk. Şimdi kalınlarda yaptığımız zaman, şimdi renklendirelim şunu. Kalınlara yaptığımız zaman A ses veriyor, I ses veriyor, U ses veriyor. Yani burada mesela H diyeceğiz, H diyeceğiz, A diyeceğiz, H diyeceğiz. Bu şekil mesela. Şimdi tam kalın harfler K, H harfi, Gayn, Dat, T, Z, Kaf. Bu tane kaç tane burada? altı tane. Yarım kalın, yani tam e, sert çıkartmadığımız A var ve H var. Yani Ayın ve H harfi var. Diğer şey bazen kalın bazen ince. Bu nerede kalın? Ra, böyle şeyleri gösterirsek Ra, V, Ru mesela şurada ince oluyor. Diğer ikisinde de kalın oluyor Ra harfi. Şimdi peltekler, peltekler. Üç tane e, peltek harfimiz var. T harfi, Z, D harfi, yani zel ve Z da peltek, V, zel, zel. Şimdi başka bir nokta belirtmem gereken nokta. Şimdi e, harflere baktığımız zaman şöyle tek tek yazalım. E, Türkçe karşılıklarına e, bakmak istiyorum kısaca burada. Türkçe karşılıklarına baktığımız zaman elifimiz E zaten. B, B'miz B zaten. Burada bir değişiklik yok. T. Şu T var. Şu T var. Şimdi buradaki T ince, buradaki T diyeceğiz. T kalın. Kalın T, ince T. Şimdi diğer şeyimiz var. T'miz var. Bu peltek T. Bu sinimiz var. Bu da S oluyor. Bunları göreceğiz inşallah. Birazdan hareketlerde tek tek göstereceğim bunu. Şimdi şöyle silelim. D'lerimiz var mesela.
D'lerimize bakarsak bu D var. Bu D var. Dal var. Dat var. Bu D diye okuyoruz. Buna da da A diye okuyoruz. Şimdi diğer şey K'miz var. Bir tane K'miz var. Şimdi bu kef, kef, bu kaf. Şimdi burada ne okuyoruz? K diye okuduk. Buna da K diye normalde şey yapıyoruz. Araplar ama G diye okuyor. Bunlara dikkat ediyoruz. Şimdi diğer şey elif, ayın. Şimdi bu elif E diye okutur. Bu ayın A diye okutur. Yani E ince, elif ince, A da kalın. Şimdi geldiğimiz zaman dal, zel. Şimdi şu Z'miz var. Şu Z'miz var. Bu peltek Z'miz. Bu Z, keskin Z'miz. Bu, bu şekilde bunlara da dikkat ediyoruz. Dal, bu D diye okuyacağız. Bunu D diye okuyacağız. Bunu K diye okuyacağız. Bunu G diye okuyacağız. Bunu E diye okuyacağız. Bunu A diye okuyacağız. Bunu D diye okuyacağız peltek. Bunu da Z diye okuyacağız. Üç tane de zaten peltek harfimiz var. Bunları ezberliyoruz. Kalın harfleri, peltek harfleri bilmeniz sizin için iyi olur. Bunları mutlaka yazalım. Bu okunuşlara da dikkat edelim.